Şimdi elbette ki Türkiye'nin şu an e, uluslararası
Çünkü vatandaşın şu anda tek derdi geçim hocam.
uluslararası yatırımcıların e, tabii yatırım yapacağı ülkeler ekonomik istikrarın sağlandığı olduğu, siyasi istikrarın olduğu, bir defa e, yani e, ekonomik istikrar elbette ki iktidar makamındakiler yanlışlar yapıyorlar, doğrular yapıyorlar ama siyasi istikrarı e, sürdürmek bir defa e, iktidar ve muhalefet herkesin boynunun borcudur yani.
Evet.
Dedik, bunu birkaç kez ifade ettim. Yani bu noktada hiç kimse kendini, mesela Sayın Cumhurbaşkanımız C H P'ye en son iki bin altıda gitti diyorlar işte şey, e, he, he.
sekiz yıl aradan sonra.
Şimdi bizim e, işte e, bu e, kesinlikle bu milletin, e, bu millet veriyor makamları. Bu makamlar kimler geldi, kimler geçti. Bak şu anda biz e, Ecevit'i, Demirel'i, e, işte Erbakan'ı, Türkeş'i seyrederken efendim şeyden sanki dün gibi geliyor bize bir yaş olarak da. Yani efendim mezarlıklar kendilerini yani ölümsüz zannedenlerin mezarlarıyla dolu yani. O, o makamlardan kimler geçti, kimler geldi, kimler geçti. O yüzden hani gök kubbede hoş seda bu dönemi, yani bu dönemi şu andaki kutuplaşma üzerinden işte şey yapan efendim biz e, elhamdülillah Müslümanız. E, bu ülkede din üzerinden siyaset yapmak, etnisite üzerinden siyaset yapmak, Atatürk üzerinden böyle hani Atatürk üzerinden siyaset yapmak bunlar bizim değerlerimizdir yani. Efendim insanların kendi tercihleri değildir hangi mezhebe mensup e, doğacağı, hangi etnisiteye mensup olarak doğacağı. Bunlar bizim zenginliğimizdir, başımızın tacıdır. O yüzden böyle e, şeyde yani bizim bu e, zenginliğimizi, ya bunlar zenginlik kabul eden ve bu insanların arasında işte Irak'ın hali, etnik çatışmalardan dolayı Suriye'nin hali, Libya'nın hali orada Atatürk'ün kıymetini bilmek lazım. Mesela Suriye'deki Kürt kardeşlerimize nüfus kağıdı bile vermedi biliyorsunuz. Baba Esad, oğul Esad vermedi.